Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Dün katıldan bize destek veren ve ayrıcalıklardan faydalanmak isteyen dostlarımızla gece N B A'de güzel işler başardık. on tahminden sekizinde isabet sağladık ve üç kombinimiz kazandı. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Katılın ayrıcalıklarından faydalanmak isteyen dostlarımız için tanıtımı ekranlarınıza yansıtıyorum. Ardından günün videosuna geçeceğiz. Sizlerden gelen talep doğrultusunda uygun fiyatlı N B A ile Euroleague özel paket üyeliğimiz aktif. YouTube'un içerik üreticilerini desteklemek amacıyla sunduğu katıl ayrıcalıklarına sizden gelen bu istek doğrultusunda uygun abonelik fiyatlı bir yeni paket ekleyip mevcut paketlerde de güzel güncelleştirmeler, içeriklerde artışlarda bulundum. Bunları tanıtacağım. Öncelikle yeni paketimizi, N B A ile Euroleague özel paketimizi tanıtayım sizlere. Bu pakete üye olursanız her gece N B A'de oynanacak tüm maçlarla ilgili görüşlerimi menü olarak görebileceksiniz. N B A için paylaşılan tüm maç öncesi ve canlı teklilere de erişebileceksiniz. Euroleague'de o hafta oynanacak tüm maçlarla ilgili görüşlerimi yine bir menü olarak görebileceksiniz. Euroleague için tüm maç öncesi ve canlı teklilere de erişebileceksiniz. Bunlara ek olarak Euroleague maçlarının olmadığı günlerde de gün için bir maç önü ve bir canlı tekli sizinle paylaşılacak. Ve tabii ki günün videosunda neler söyledik adlı videoda uzun uzun analizleriyle paylaşılan önerilerin yazı olarak sizlere aktarılacak özetleri. Buna da erişebileceksiniz. Gelelim bir üst seviye olan altın paketimize. Bu pakete de önemli güncelleştirme yaptım. Eğer altın paketimize sahip olmak isterseniz bu N B A ile Euroleague paketindeki tüm ayrıcalıklar sizinle olacak. Altın paketimizdeki en önemli detay olarak ise aylık kasa sistemimizi söyleyebilirim. Eğer altın paketimizden faydalanmak isterseniz, altın üyemiz olursanız aylık kasa sistemine erişim fırsatı sizin olacak. Tıpkı N B A ile Euroleague paketinde olduğu gibi her gece tüm N B A maçları, her Euroleague günü Euroleague maçları ile ilgili görüşlerime menü olarak erişebileceksiniz. Bütün paylaşılan teklilere erişebileceksiniz. Paylaşılan tüm canlı teklilere de erişebileceksiniz. En üst seviye olan platin pakette ise özel videolar sizleri bekliyor. Her gece N B A özel videosu gelecek. Özel analizler platin üyelerimize özel. Bunun yanı sıra İspanya Ligi menüsünde bu hafta yedide yedi yaptık. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. İspanya Ligi menüsü sizinle olacak. N B A menüsü, Euroleague menüsü, Türkiye Ligi menüsü. Bunlara ek olarak İtalya ve Fransa basketbol ligleri için de o hafta oynanacak tüm maçlarla ilgili görüşlerimi içeren menü halinde paylaşımlar, yanlarında işte maçlara on üzerinden kaç güvendiğim bu önerilere de belirtilecek tabii ki, sizin olacak.
Gelirin bir kısmını da bir ay aç eve, bir ay bir öğrenciye bağışlayacağımızı belirtmek isterim. Bu paket gerçekten özel kapsamlı bir paket. Zaten alt seviye paketlerdeki altın, N B A ile Euroleague, bronz, gümüş gibi paketlerdeki tüm ayrıcalıklardan da faydalanacaksınız bu pakette. Alt seviye paketlere de değinelim. Bronz paketle bana destek olan arkadaşlarımız günün videosunda neler dedik içeriğine erişebilecekler. Gümüş paketle bana destek olmak isteyen arkadaşlarımız ise hem günün videosunda neler söylediği görebilecekler hem de her gün bir adet maç önü bir adet heyecanlı tekliğe erişim fırsatına sahip olacaklar. Eğer katıl avantajlarından faydalanmak isterseniz abone ol butonunun yanında kocaman bir katıl kutucuğu var. Oradan incelemelerde bulunabilirsiniz. Bu videodaki paylaştığım ayrıcalıklar sizinle olacak. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bugün gündemimizde dört Euroleague iki N B A karşılaşması yer alacak. Tüm N B A ve Euroleague maçları ile ilgili görüşlerimi de katıldan bize destek olan dostlarımızla paylaştım. Ulaşmak isterseniz katıl butonunun ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz. Evet, ilk Euroleague maçımızla başlayalım. Monaco Žalgiris Kaunas karşılaşmasını yorumlayalım. Ardından Anadolu Efes maçı var. Ona da değineceğiz tabii ki. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Monaco bu sezon Euroleague'de çıktığı yirmi dört maçta on iki galibiyet aldı. on iki kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Žalgiris Kaunas ise yirmi iki maçta sadece üç kez kazandı. on dokuz mağlubiyetle sezon başından bu yana Euroleague'de dibe demir attı. Monaco cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, baş antrenör değişikliğinin ardından Mitrovic takımdan gidip Sasha Obradovic'in takımın başına geçmesinin ardından Euroleague'de bir çıkışa geçtiklerini söyleyebiliriz. Son karşılaşmalarda iyi basketbol oynayarak kazanan bir Monaco var ki çıktıkları son yedi maçta altı galibiyet aldılar. Sadece Real Madrid'e iki uzatma sonunda seksen dört doksan kaybetmişlerdi. Kızıl Yıldız deplasmanında önemli bir galibiyet aldı Monaco. yirmi küsür sayıdan döndü. Biz bu maçta artı altı buçuk artı yedi buçuk handikap destekleriyle Monaco tarafında yer almıştık. Kazanırlarsa da şaşırmayız demiştik. Bu zorlu deplasmanda galibiyeti çıkarmayı geri dönüşle başardılar. Bu karşılaşmada doksan bir sayı atarken Monaco, Mike James'in on sayı bir rebound altı asisti vardı. Biraz daha takımı oynatmıştı. Donatas Motiejunas yirmi sayı altı rebound iki asistle mücadele etti. Dwayne Bacon takımın tecrübeli şutörü, kaliteli şutörü on yedi sayı üç rebound dört asistle mücadeleyi tamamlamıştı. Žalgiris Kaunas'ta ise özellikle Lekavicius oyundayken hücumda işler hiç de yolunda değil. Hadi Kalnietis oyundayken biraz daha düzenli bir şekilde mücadele ediyorlar ama anlamadığım bir şekilde Lekavicius bu sezon rotasyonda Kalnietis'ten daha fazla süre alıyor ve hücumda da doğal olarak tıkanıklıklara neden oluyor bu. Ben bu maçta Monaco'dan rahat bir galibiyet bekliyorum. beş buçuk handikaptan maç sonucu bir Denenebilir. Olympiakos Anadolu Efes Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak ve beIN Sports Haber'den açık kanaldan yayınlanacak bu mücadele. Olympiakos bu sezon Euroleague'de çıktığı yirmi iki maçta on üç galibiyet dokuz mağlubiyet alırken Anadolu Efes yirmi üç maçta on iki kez kazandı, on bir kez kaybetti. Olympiakos iç sahada sadece Kızıl Yıldız'a mağlup oldu. O da son dönemlerdeydi. Anadolu Efes ise deplasmanda bu sezon çıktığı on iki maçta dört galibiyet alabildi Euroleague arenasında. Anadolu Efes Euroleague'de çift maç haftasını C S K A deplasmanında kazanarak başladı. Asvel karşısında evinde kazanarak noktalamıştı. Çift maç haftasında herhangi bir şekilde alınan bu iki galibiyet gerçekten çok önemliydi ki ilk maçta Shane Larkin'in etkili performansı vardı. Asvel karşısında da aslında yine Shane Larkin takımını galibiyete taşımıştı. Larkin sezonun bu bölümünde biraz daha sazı eline aldı gibi diyebiliriz. Olympiakos cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, Olympiakos Euroleague'deki dört maçlık mağlubiyet serisine Bitci Baskonya deplasmanında kazanarak son verdi. Ama hücumda zaman zaman tempoyu yakalayamadıklarında gerçekten işleri çok zor oluyor. Ben bu karşılaşmada Anadolu Efes tarafındayım. Şöyle bir baktığımızda beş buçuk handikaptan maç sonucu iki denenebilir. Efes kaybetse dahi altı sayı fark yemez diyorum. Maccabi Tel Aviv C S K A Moskova Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır beşte başlayacak bu mücadele. Maccabi Tel Aviv bu sezon Euroleague'de şu ana dek çıktığı yirmi iki maçta on galibiyet on iki mağlubiyet alırken C S K A Moskova yirmi üç maçta on dört kez kazandı, dokuz kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Sezonun bu bölümünde biraz daha toparlanmış görünümde bir Maccabi Tel Aviv izlediğimizi söyleyebilirim. Euroleague'de çıktıkları son dört maçın üçünden galibiyetle ayrıldılar. Sadece son karşılaşmalarında Almanya'da Bayern Münih'e kaybetmişlerdi ki Bayern Münih'in seyircisine kavuştuğu bir maçtı bu. Yani doğal bir sonuç olarak karşılayabiliriz aslında. Yine de Maccabi'nin hücumda bu karşılaşmada yetersiz olduğunu söyleyelim. Fakat Žalgiris karşısında iki ma-, iki gün öncesinde doksan dört sayı atmışlardı. Maccabi'de Scottie Wilbekin gibi önemli bir skor opsiyonu var. Ante Zizic'in de sezonun bu bölümünde formda olduğunu söyleyelim. C S K A Moskova cephesinden bakacak olursak bu mücadele inişli çıkışlı performansları devam ediyor. Anadolu Efes'e evlerinde uzatmada kaybettiler. Alba Berlin'in karşısında ise kazanmayı bildiler. Hedef maç olarak nitelendirebiliriz iki takım açısından da. Maccabi Tel Aviv reboundları çok kalabalık kovaladığından hücum reboundunu alamazlarsa eğer savunmada zaman zaman eksik yakalanabiliyorlar. Bu pozisyonları sık sık izleyeceğimizi düşünüyorum ve Itoudis'in bunlara özellikle çalıştıracağını düşünüyorum takımını. Şöyle bir baktığımızda toplam skorda üst denenebilir yüz elli yedi buçuk bareminin aşılacağı görüşündeyim. Olimpia Milano Bitci Baskonya Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda başlayacak bu mücadele. Olimpia Milano bu sezon çıktığı yirmi üç maçta on altı galibiyet yedi mağlubiyet aldı. İlk dörtte bir şekilde barınacaklardır sezon sonunda gibi görünüyor. Bitci Baskonya ise yirmi üç maçta yedi kez kazandı. Playoff hedefinden artık uzaktalar. Baskonya'da Steven Enoch'un çözümü bulundu.
Rakipler Enoh'un savunmasını yapmaya başladığından beri Baskonya'nın işleri hiç yolunda gitmiyor. İşte o Jayson Granger, Granger'la olan ikili oyunlar artık azaldı diyebiliriz Enoh tarafından oynanan. Olimpia Milano ise Ettore Messina'nın pick and roll ve pick and pop'a dayalı sisteminde hücumda tempoyu son dönemde biraz daha düşük tutup savunmada sertlik dozajını arttırarak aslında işlerin içerisinde Fenerbahçe karşısında aldıkları mağlubiyeti bir yana koyarsak aslında son dönemde iyi basketbol oynayarak peş peşe galibiyetler aldıklarını söyleyebiliriz. Çıktıkları son yedi maçta sadece Fenerbahçe'yi kaybetmişlerdi ve aslında bu haftayı da çift maç haftası gibi oynuyor Olimpia Milano. Žalgiris'le erteleme maçına çıktılar ve yetmiş yetmiş dört kazanmayı bilmişlerdi. Bu zorlu deplasmanda hata yapmamışlardı. Ben bu karşılaşmada da Milano tarafındayım. altı buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Gelelim N B A maçlarına. Utah Jazz Golden State Warriors karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle altıda oynanacak bu mücadele. Utah Jazz bu sezon N B A'de çıktığı elli dört maçta otuz üç galibiyet yirmi bir mağlubiyet alırken Golden State Warriors elli dört karşılaşmada kırk bir kez kazandı, on üç kez kaybetti. Utah'ın sezonun son bölümünde form bulduğunu söyleyelim. Golden State Warriors'ta ise Klay Thompson sakatlıktan gerçekten beklentilerin üzerinde döndü. İşin içerisinde takımın önemli skor opsiyonlarından birisi konumuna tekrar tekrar büründü ki iki sezona yakın, üç sezona yakın basketbol oynamadığını söyleyelim. Böylesine bir aranın ardından basketbol dönmek gerçekten hem mental anlamda hem fiziksel anlamda zordu. Ama Thompson bunların üstesinden geldi. Dünyanın en iyi şutörlerinden birisi olduğunu her maç tekrar ve tekrar ispatlıyor. Utah Jazz da böylesine formdayken aslında ben özellikle yay gerisinden Utah'ın da etkili olabileceğini düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda iki yüz on altı buçuk bareminden üst denenebilir. Charlotte Chicago karşılaşması Türkiye saatiyle üç buçukta başlayacak bu mücadele. Charlotte aslında sezon başında iyi oynayan takımlardan birisiydi. Sezon ortasında iyi oynayan takımlardan birisiydi ama son dönemde kötü basketbol oynuyorlar. elli beş maçta yirmi sekiz kez kazandılar. İlk altı yarışının içerisinde kalmak istiyorlarsa artık kazanmaları gerek. Yeni bir seri yakalamaları gerek. Chicago'da o peri masalı bitmiş gibi görünüyor. Artık takım yavaş yavaş düşüşe geçti. elli dört maçta otuz üç galibiyetle doğuda hala ilk dördün içerisindeler ama sezonu o noktada bitirebilecekler mi? Bu büyük bir soru işareti barındırıyor bence. Ben bu karşılaşmada Charlotte'a bir kez daha lehlerine, yanlarında olalım diyorum. Şans verelim diyorum. Şöyle bir baktığımızda Charlotte maçı kaybetse dahi yedi buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. sekiz sayı fark yemez diyorum. Son iki önerilerimizi verdiğimizde Charlotte yine bizleri yanılttı. Umarım bugün bizi yanıltmaz. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.